Saadet Partisi İnegöl İlçe Başkanı Ertan Sütçü, ilçe teşkilatı ve Bursa Milletvekili adayı Özgür Öztürk'le birlikte Nuri Doğrul Caddesi'nde esnafı ziyaret ederek 7 Haziran günü yapılacak olan genel seçimler için destek istedi.
Halkımız büyük bir teveccüh gösteriyor. Sıcak buluyorlar. Siz de fikrinizi soralım. Yani bu Milli İttifak fikrine nasıl bakıyorsunuz?
Bence geç kalınmış bir ittifak diyebilirim. Daha önceden olması gereken bir ittifak.
Hatta diyorlar bu seçimden sonra devam etsin diye bir istek var.
Kesinlikle, kesinlikle devam etmesi gerekiyor bence.
Yapılan ziyaret esnasında açıklamalarda bulunan Bursa Milletvekili adayı Özgür Öztürk, milletin Saadet Partisi'ne yoğun bir şekilde destek çıktığını belirtti.
Bankaların yoğun olduğu bir caddedeyiz. Esnaf ziyaretine devam ediyoruz. Gerek Bursa'da gerek İnegöl'de gezdiğimiz noktalarda halkımızın Milli İttifak fikrine sıcak baktığını görüyoruz. Olumlu olarak değerlendiriyorlar ve destek vereceklerini ifade ediyorlar. Hatta diyorlar seçimden sonra da inşallah devam eder. Hatta gelişerek devam eder. İyi niyetlerde bulunuyorlar. Evet, şu an gelen nokta gösteriyor ki halkımız gerçekten de Milli İttifak fikrini beğeniyor ve destekleyeceklerini ifade ediyor. Biz bundan yola çıkarak artık eminiz ki Milli İttifak Partisi'nin, yani Saadet Partisi ve Büyük Birlik Partisi'nin baraj sorunu kalmamıştır. Halkımıza buradan müjdeyi veriyoruz inşallah. Tabii Saadet Partisi'nin mecliste olması demek inşallah halkımızın kesin kes yüzünün gülmesi demektir. Daha önceden halkımız bizi test etmişti. Teveccühünü kazandık. Güven sıkıntımız yoktur. İnşallah gerek tarımda, gerek ekonomide, gerek de sanayide büyük atılımlar çok kısa sürede inşallah bizi bekliyor. Halkımızdan isteğimiz bizi artarak desteğini devam ettirsin. Hükümette güçlü şekilde yer alalım. Güzel icraatlar yapmak için inşallah bizden desteğini esirgemesin diyoruz.